Efsanevi bir tarikat olan Tapınak Şövalyeleri, 12. yüzyılda ortaya çıktı. Kutsal şehir Kudüs'te kuruldular. İlk amaçları soyluydu. Kutsal topraklara giden Hristiyan hacıları koruyorlardı. Bu savaşçılar sadece koruyucudan daha fazlasıydı. Dindar insanlardı. Yoksulluk, iffet ve itaat yemini ettiler. Sıkı disiplinleri ve askeri hünerleri onlara Avrupa çapında saygı kazandırdı. Zamanla Tapınak Şövalyeleri güç ve nüfuz kazandı. Haçlı seferlerinde savaşan yetenekli savaşçılar haline geldiler. Avrupa çapında geniş bir ağ kurdular. Önemli miktarda servet ve toprak sahibi oldular. Tapınak Şövalyeleri, Haçlı seferleri sırasında büyük savaşlara katıldı. Kutsal topraklarda Müslüman güçlere karşı cesurca savaştılar. Cesaretleri ve askeri uzmanlıkları dillere destandı. Kudüs'ün savunmasında kilit rol oynadılar. Önemli şehirlerin ele geçirilmesinde etkili oldular. Ancak Haçlı seferleri sonuç olarak Hristiyan güçlerinin yenilgisiyle sona erdi. Başarısızlıklara rağmen tapınakçılar kutsal topraklarda kaldı. Hacılara korumaya ve Hristiyan çıkarlarını savunmaya devam ettiler. Varlıkları çalkantılı zamanlarda bir güç simgesiydi. Tapınakçıların serveti ve etkisi şüphe uyandırdı. Gizli ritüelleri ve saklı hazineleri hakkında söylentiler yayıldı. Bazıları muazzam güce sahip eserler keşfettiklerini fısıldadı. Tapınakçılara yüklü miktarda borcu olan Fransa Kralı Yırtıcı Philip bir fırsat gördü. Onları sapkınlık, küfür ve ahlaksızlıkla suçladı. Bu suçlamalar büyük olasılıkla servetlerine el koymak için uydurulmuştu. 1307'de Fransa'nın dört bir yanında birçok tapınakçı tutuklandı. İşkenceye maruz bırakıldılar ve zorla itirafta bulundular. Büyük Üstad Jacques de Molay kazıkta yakıldı. Tapınakçıların ani çöküşü gizemle örtülü kalır. Gizli bir hazineye sahipler miydi? Bir komploya kurban mı gittiler? Bu sorular tarihçileri büyülemeye ve spekülasyonları körüklemeye devam ediyor. Tapınak Şövalyeleri, dağılmış olsalar da tarihte silinmez bir iz bıraktılar. Askeri hünerleri ve sarsılmaz inançları hayranlık ve hayranlık uyandırdı. Beyaz zemin üzerine kırmızı haç sembolleri ikoniktir. Hikayeleri hayal gücünü cezbetmeye devam ediyor. Kitaplar, filmler ve belgeseller onların gizemlerini araştırıyor. Bazıları tapınakçıların gizli topluluklarda hayatta kaldığına inanıyor. Geride gizli bir hazine bırakıp bırakmadıkları, tapınakçıların mirası devam ediyor. Hikayeleri, inancın gücünün, gizemin cazibesinin ve geçmişe duyulan kalıcı ilginin bir hatırlatıcısıdır. Tapınak Şövalyeleri dünyasına bu kısa bakışı beğendiyseniz, daha büyüleyici tarihsel keşifler için abone olun.